Hayatımız boyunca pek çok kez "Üzülme, değmez" sözünü duyarız. Ancak bu söz çoğu zaman duygularımızın derinliğini ve anlamını göz ardı eder. Cemal Süreya'nın dediği gibi, "Üzülme değmez" sözünü duymaktan sıkıldım. Değmeyenlere zaten üzülmem. Üzüldüğüm şey değmeyenlere yüreğimin değmiş olması. Bu söz aslında duygularımızın ne kadar değerli ve anlamlı olduğunu bize hatırlatır. Üzüntülerimiz, hayal kırıklıklarımız, bunlar yaşadığımız ve değer verdiğimiz anların birer yansımasıdır. Biz kalbimizi açtığımız, sevgimizi verdiğimiz için üzülürüz. Değmeyenlere değil, bu değmeyenlerin yüreğine dokunmuş olmasına üzülürüz. Bir an düşünün. Değer verdiğiniz birine karşı hissettiğiniz duyguların yoğunluğu. İşte bu duygular sizi siz yapan, insan yapan şeylerdir. Bu yüzden duygularınızın ve yaşadıklarınızın değersiz olmadığını hatırlayın. Kalbinizi açtığınız her an sizi daha güçlü ve daha derin bir insan yapar. Kendi duygularınıza ve yaşadıklarınıza değer verin. Her ne olursa olsun bu yolculukta hissettiğiniz her şeyin bir anlamı ve değeri var. Cemal Süreya'nın da dediği gibi, değmeyenlere zaten üzülmem. Üzüntülerimiz yüreğimizin gücünü ve derinliğini gösterir.